Sevgili izleyicilerimiz, Güllübahçe köyündeyiz. Yanımda Saime ablam var ve çalkama, diğer adı neydi?
Zennik.
Zennik.
Evet.
Zennik ya da çalkama deniyormuş bu bölgede.
Aynen.
Böyle bir şey yapacağız. Ben de ilk kez görüyorum.
Evet. Aynen.
Birincisi Saime abla hiçbir şeye dokunmadan bana malzemeleri sahip. Burada
Burada darunumuz var.
darı unu var.
Evet.
Yaklaşık 1 kilo var mı?
Var. 1 kilo.
1 kilo darı unumuz var.
Evet.
Yarım kilo çökeleğimiz var.
Çökeleğimiz var.
Bir bardak.
Yoğurdumuz var.
Burada
Burada ıspanağımız, pazımız, ısırganımız, taze soğan yaprağımız hepsi var karışık.
bu da yarım kilo kadar var mıdır?
Var.
Var.
İşte o tabii. Aynen.
O kadar. Yarım kilo kadar.
Hı hı.
Ve zeytinyağı ne kadar kullanacağız aşağı yukarı tahminen?
Bir su bardağı veya 1,5 su bardağı kullanacağız.
1-1,5 su bardağı kadar da zeytinyağımız var.
Aynen.
Tuzumuz var burada.
Tuzumuz var. Bir de sodamız var. Yemek sodamız var.
Yemek sodası.
Evet.
Ha, ben bunu ilk kez diyorum. Bu yemek sodası ne ayol?
Azıcık kabarması için.
Kabartma tozu mu?
Kabartma tozu. Biz yemek sodası deriz.
Ha, yemek sodası.
Evet.
Aa, ne enteresan.
Kabartma tozu demeyiz, yemek sodası deriz.
Kabartma tozu.
Evet.
Sıcak suyumuz da var burada 1 litre kadar.
Aynen. Evet. Aynen.
Tamam. Hadi şimdi o zaman neydi adı?
Sayma. Ha, çalkama.
Hayır. Çalkama. Tamam. Saime ablam çalkamayı yani zenliği yapmaya başlıyor.
Zennik çalkama. Aynen.
Başlayalım.
Şimdi ilk evvela tuzumuzu atalım.
Heh.
Çay kaşığı.
Tuzumuzu. Herkes bir yere kaşık almaya gidip geliyor. <laughs> Doğru, kaşığımızı getirmemişiz.
3-4 kaşık
3-4 kaşık
şey attık.
tuzu unumuza koyduk.
Tuzunu attık. Evet.
Bu ne unuydu abla?
Darunu.
Darı unu.
Evet.
Yani mısır unu efendim.
Evet, mısır unu.
Mısır unu. Kabartma tozumuzu da yine 2 kaşık kadar koydun değil mi?
Ha, 2 kaşık kadar. Aynen, bu kadar. Evet, aynen.
Tamamı değil yani.
Tamamı değil.
2 çay kaşığı.
Evet. Şimdi bunu karıştırıyorum.
Bunları karıştırıyoruz. 1 litre suyla mısır ununu buluşturuyoruz.
Aynen. Yoğuruyoruz, evet.
Çoluk çocuk vardır.
Var. 2 kızım bir oğlum var. Hepsi evli.
2 kız bir oğlan. Oo, hepsi evliler.
Evli.
Bir şey soracağım. Sen nereden göçtün buraya?
Ben Selanik, annem Selanik göçmeni.
Anne Selanik'ten gelmiş.
Tabii, Selanik'ten 3 yaşında.
Mübadele döneminde bu köy çok fazla göç almış.
Evet. Hı hı, evet.
Selanik'ten almış. Bulgaristan'dalar da vardı değil mi?
Var ya.
Az önce saydık biz ama bir daha sayalım. Nereliydi buradakiler? Bulgar var, Muhacir var.
Boşnak var.
Boşnak var.
Arnavut var.
Arnavut var. Evet, daha önce buralar galiba Rumların ikamet ettiği yerlermiş.
Ben dışarıdan. Evet. Aynen. Zaten o kilisenin olduğu yerdeki evlerin çoğu hep Rum eviydi.
Hakikaten çok güzel. Evet evet, yapılar da Rum yapılarına çok benziyor.
Rum evi. Evet. Aynen.
Sonrasında sizler göç edip buralara yerleşmişsiniz.
Aynen. Evet, annelerimiz gelmiş.
Bir şey soracağım bu arada. Yaklaşık 3 bardak kadar falan koydun sen. Bunun herhalde tamamını alacak gibi.
Tabii. Yok, almaz, bırakacağım ben.
Almaz mı? Tamam.
Sonra koyacağım bir daha.
Bakın görüyorsunuz 1 litre su vardı ama 3 bardak kadar kaldı.
Hı hı.
Yani 3 bardak kadar kullandık.
Şimdi yağımdan dökeceğim şeye, tepsiye.
Yağımızı dökeceğiz tepsiye. Tepsinin altını biz yağlamış olduk değil mi?
Evet.
Şöyle her yerine
Aynen.
bulaşsın.
Evet.
Ne?
Şöyle yanlarına doğru da sürdük. Zeytinyağını iyice tepsiye buluyoruz ki yapışmasın.
Evet.
Bu da fırında yapılan bir şey değil mi?
Aynen. Fırında yapılan. Evet.
Peki benim bunun sürekli adını unutmam. Bunu yapacağım.
Zennik. Zennik, çalkama.
Zennik, çalkama.
Evet.
Gerçekten çok zor isimleri. Böyle yöresel isimler oldu mu? Vallahi aklımda tutamıyorum.
Şimdi bunu önüme alacağım.
Şimdi sen onu önüne al. Hah, daha rahat çalışırsın.
Evet. Şimdi şunu şöyle elimle düzelteceğim.
Şimdi ellerimizle güzelce tepsimize yayıyoruz.
Aynen.
Bu arada bir şey soracağım. Eşin hayatta mı abla?
Buyurun. Hayatta.
Allah uzun ömürler versin.
Hayat.
Nasıl, iyi anlaşıyor musunuz?
Evet. Biz zaten aşk evliliği yaptık.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Nasıl aşık oldun?
Çapa tarlasında.
Çapa tarlası.
Pamuk tarlasında.
Gerçekten mi?
Evet.
Tarlada çalışıyordunuz. O da mı işçiydi?
Tabii. O şofördü.
Ha, şoför. Yallah şoför, yallah.
O şofördü.
Söyleyemem.
Söyleyemezsin. Şimdi ıspanağımızı,
<laughs> Yallah şoför, yallah. E sen ne yapıyordun? Neyle gidiyordun? Şoför derken traktör şoförü müydü?
tabii traktör şoförüydü.
Traktöre koyuyordu, seni yakınına mı alıyordu?
Roma oturuyorduk. Yok.
Romörk'te yakınına mı oturuyordun?
30-40 kişi giderdik bir romokta.
Tamam işte 30-40 kişi arkaya binsin, sen şöyle teker üstüne gel demiyor muydun?
Yok. Yasak.
Yasak.
Annelerimiz, babalarımız, annem salmazdı. Öyle.
E peki bir şey söyleyeceğim. Tarlaya gidince anne baba yok muydu?
Yok, annem gelmezdi.
Ha, yalnız tamam.
Ablamlarla giderdim.
Ha, ablalar var tabii, büyükler var, öyle olmuyor.
Tabii ablamlarla giderdik aynen.
Bakıştınız, bakışarak sevdiniz birbirinizi.
Evet. Tabii, aynen. Şimdi ıspanaklarımı onu şey ettim. <laughs> Geçiştireyim.
Geçiştir geçiştir. Ben seviyorum böyle hikayeleri de o yüzden. Bir şey diyeceğim şimdi, ıspanağa tuz koydun değil mi?
Tuz koydum. Şimdi onu ezeceğim.
Onu eziyorsun iyice.
Evet, ezeceğim, iyice ezeceğim onu.
Ya burada gerçekten çok farklı lezzetler var. Ümmü ablam da bambaşka bir şey yaptı. Hani hiç ummayacağım.
Şimdi bu zenniği daha başka çeşit yapanlar da var.
Hı. Nasıl?
Mesela üzerine un sepiyorlar. Kuru un.
Ha.
Ben un sepmem.
Kuru un.
Evet.
Bildiğin beyaz undan bahsediyorsun. Dur ben sana yardım edeyim.
Hı, kuru un sepiyorlar üstüne.
Hı.
Ben kuru un sepmem.
Ha.
Ben ıslatırım onu, sonra sulandıracağım biraz.
Tamam. Bu gayet iyi oldu. İyice ezdin onu.
Şimdi çökeleğini alacağım.
Sıra çökelekte.
Evet.
Yarım kilonun hepsini koyuyorsun.
Yok, koymam hepsini, çok gelir. Birazdan ayıracağım.
<laughs> Biz ölçü veriyoruz.
Bir şey dersen yok.
<laughs> Neyse yarım kilo değil, yaklaşık 350 gram kadar.
Çok gelir. Ha, göz kararı. Evet.
Yani onu da söylemiş olalım.
Aynen.
Göz kararı.
Evet.
Hepsini böyle yoğuruyorsun.
Böyle yoğuruyorum hepsini.
Sen ne tarlasında çalışıyorduk demiştin?
Pamuk tarlasında.
Pamuk tarlasında. Burada mı?
Evet, burada.
Burada pamuk da çok gerçekten bu bölgenin pamuğu çok kaliteliymiş.
Eskiden pamukları elle toplardık. Şimdi makineler çıktı. Tabii.
Makineler topluyor değil mi? Doğru söylüyorsun.
Çapaya hala gidenler var da ben tabii gitmem bir.
Bir şey söyleyeceğim Saime abla. Yaşar Kemal'in bir lafı vardır. Yani bunu büyük üstad söylediği için söylüyorum. Bir insana ceza vermek istiyorsanız onun ömrünü pamuk tarlasında geçirtin. O kadar zormuş pamuk toplamak. Doğru mudur?
Tabii zor. Kolay değil.
Eller, işte o sabahın köründe kalkmalar.
Tabii. Aynen.
Kaçta başlıyordunuz çalışmaya?
Top. Ya sabahın 7'sinde gidiyorduk, çıkıyorduk evden.
Ya.
Akşam gece dönerdik. Yani gece yarısına kadar tarladan anca çıkıyorsun. Tabii bohçaları bir de taşıması var.
Değil mi? Ya doğru.
60-70 kilo bohçaları taşırdık.
Gerçekten zor iş. Yani sen bu işin hakkını vermiş bir kadınsın.
Verdim çok.
Bileğinin gücüyle.
Çok verdim.
Bir de sen formunu nasıl koruyorsun? Ne kadar zayıfsın ya.
Benim betonizmam ne derler o çabuk çok hızlı.
Neyin?
Diyemem.
Metabolizması çok hızlı çalışıyormuş ablam.
Evet, aynen.
Ama ne büyük şans biliyorsun değil mi? Mesela ben senin gibi kadınlara sinir oluyorum.
Neden?
E yiyorsunuz yiyorsunuz kilo almıyorsunuz.
Ben yiyorum, almıyorum. Bir de çok hareketliyimdir ben. Evet, ben mesela hiç durmam.
Hareketlisin sen de. Ne güzel.
Ben dağa bahçeye giderim, ovaya giderim, her yere giderim ben.
Oh ne güzel.
Ben durmam.
Maşallah.
Ben bugün size başka bir daha bir şey yapacaktım ama bunu yaptım.
Anladım. Olsun. Bize ne önemli olan bize sevgiyle bir şeyler anlatmak.
Ben dağdan şey topladıydım. Sarmaşık topladıydım Ege yöresi.
Ha, bu bölgenin evet özel bir şeysi.
Tilkimanı falan.
Hı. Oldu mu şimdi onlar bu arada?
Hazırlık. Oldu bu. Bu şimdi oldu.
Hadi.
Bunu şimdi bunun üstüne böyle.
Serpiyorsun güzelce.
Evet, serpeceğim. Şöyle bastıracağım.
Ay gerçekten çok merak uyandırıyor insanda. Bakalım nasıl bir lezzet çıkacak. Bir şey soracağım. Bu ne zamanlar yapılıyor bu yemek? Özel bir şeyi var mı?
Vallahi bunu ekmeğin yoksa mesela, evinde darunun varsa, şeyin varsa ya da bir misafirin gelecek.
Hı. Ha.
Mesela çayın yanında bunu yaparsın.
Ekmeğe de gerek yok çünkü altında mısır unu olduğu için o mısır ekmeği gibi pişiyor.
Aynen. Evet. Hı hı.
Üstünde de zaten ıspanağıyla şeyi var.
Evet.
Çökeleği var.
Aynen.
Ekmek üstüne mis gibi olur.
Evet. Öyle.
Doyurucu olur yani.
Aynen tabii.
Hem de çok sağlıklı. Şimdi bunu da yaptık.
Şimdi bunu yaptık. Şimdi bunu alacağım. Şunu
Onu kenara koyalım. Sen bana ver bana. Hiç uğraşma onlarla.
yok.
Heh.
Şimdi bunu ben sulandıracağım.
İyice
Bunu sulandıracağım.
kalan suyumuzu da diğer kısmı için kullanıyoruz.
Evet.
Şunu şöyle çekeyim ben.
Aynen.
Yani 1 litre suyun yaklaşık yarım bardağı hariç hepsini kullandık.
Aynen.
Yarısını altına dizdik.
Evet, altına.
Kalan yarısını mısır ununun suyla böyle biraz daha yumuşak hale getirdik.
Evet. Hı hı.
Alttaki biraz daha sert olmalı değil mi?
Tabii alttaki sert olması lazım biraz.
Anladım. O da yetmedi. Daha fazla koyuyoruz. Sürekli ölçülerimiz değişiyor. Çünkü göz kararı diye bir şey var bizim kadınımızın.
Tabii. Aynen.
Yapacak hiçbir şey yok. Yörelerde artık el alışmış değil mi?
Evet, elimiz alıştığına bizim.
Hı, oldu mu?
Şimdi bunu alacağım. Bu kepçe biraz şey.
Tamam, sen ver onu bana.
Bunu al. Bununla döküp döküp
Tamam. Şöyle kenarına şöylece koyacağım. Şimdi döküp üzerini bununla sıvayacağız. Şimdi yoğurdumuz kaldı bir tek kullanmadığımız, onu merak ediyorum, ne yapacağız?
yoğurdumuzu yağ katacağız içine, tuz atacağız, üzerine süreceğiz.
Ha, yoğurdu yağla birleştireceğiz.
Evet. Evet, yağ katacağız.
Bir bardak yoğurdun içine yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ koyduk. 2 tane
Tuz kat.
çay kaşığı tuz koyduk. Şimdi onu karıştırdık.
Ondan sonra üzerine süreceğiz.
Oh. Sonra bunu fırına vereceğiz değil mi? Ne kadar pişiriyorsun fırında?
Evet, fırına ver. Vallahi hemen bir saat sürer.
Bir saat sürüyor mu?
Bu biraz şey, ne o?
Ha. Kısık derecede mi peki?
Yok. 180 derecede çünkü darunu çabuk pişmeyen bir şey.
Ha. Tamam, bunu söylediğimiz iyi oldu.
Bunu yani sıcak.
180 derecede bir saat kadar pişmesi gerekiyormuş.
Evet. Aynen. Hı hı.
Bence gerçekten hani niyetli olup da akşama vakti olmayan, etmeyen, ay canım da bugün hiçbir şey yapmak istemiyor diyen varsa müthiş bir iftarlık. Ekmeğe de gerek yok. Hem hafif, yanına bir çorba yaptı mı bitti gitti menü.
Aynen.
Evet, şimdi hazırız ve tepsimizi fırına verme zamanı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim size.
Ellerine sağlık. Sağ ol Sayma abla.
Ayağınıza sağlık.